Havalar yazladıkça su azalmaya başladı. Bakalım sonraları ne olacak? Bana kalırsa bu su işine toptan bir çare bulmalı.
Belediyenin bu şekilde adım atması, doğaya önem vermesi bizim için çok önemli, gelecek için çok önemli.
Başkanımızın bu faaliyetine çok sevindik yani. 3 ton, 3 ton, 3 ton, binlerce ton su birikecek. Bedava su.
De burada çekilen bir film var, Susuz Yaz. Film o zaman kuraklığa ve o kuraklıkla başa çıkmak için yapılan çözümlere dikkat çekmek istemiş. Sünger Kent diyoruz. İzmir'in yağmur suyunu toplamak ve ihtiyaç halinde de kullanmak istiyoruz. 13 evde başlıyoruz. Çatılardan yağmur suyunu topluyoruz ve bahçe sulaması için mutfakta, çamaşırda, kullanma suyunda nerede ihtiyaç olursa lavabolarda o suyu kullanacağız.